Duyulmadı.
Elim.
<laughs>
Videoya düzgün başlamadık, Allah belanı versin.
Abone olun yazıyor. Kimse abone olmuyor. Ama her gün bir abonem oluyor meğersem ki. Her 3.
O zaman tam tamına.
Şu an okulculuk oynuyoruz. Ben de servisçiyim arkadaşlar.
Hadi.
O zaman bir şey diyorum.
Kardeşim de öğretmen olacak.
Sema, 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 Sema.
Gelsene ben yanımıza.
O zaman 765 gün bekle ve 765 tane abonen olsun.
<laughs> Hayır olmaz.
Mantıklı. Ya ama olur olur.
Hayır. 3-4 tane abone geliyor ya da 6.
Ama beynim yetmiyor.
Her gün. Aa ben hadi buraya oturacağım ben.
Bekle geliyorum. Geliyorum. Kim öğretmen?
Beni servise almıyor. Ben çantamı aldım.
Beysa. Hadi. Hayır Beysa sana öğretmensin, hadi çabuk git.
Beyza'nın matematiği yok, kendine yok.
Hayır
Hayır Beysa sakın silme bir.
Hayır, çantamı silmeyeceğim çünkü içinde telefon var.
Çabuk ol.
Ya
Beysa seni
Tamam.
kendisi basıyor.
videodan kovarız.
Tamam, geliyorum.
Bak.
Hadi gidiyoruz.
Şey diyeceğim. Beyza'nın kendine yettiği matematiği yok zaten. Kendine nasıl öğretmen olacak?
Haydi okul.
Hadi öğretmen hadi. Koş. Öğretmen geç kalacak okulda. Biz öğretmeni beklerken hep sana arkadaşlar gerçekten öğretmeni beklerken resmen pat pat oluyor.
Geldik.
Abone olun. Abone.
Öğretmeniniz geliyor.
İndik hadi tamam.
Kendisi basıyor.
Yapayım. Nereye gidiyoruz?
Aa bak burada beleş motor buldum.
Ben de evime gidiyorum şu an.
Neresi?
Bu vallahi benim motorum değil bu.
Merhaba çocuklar.
Hadi, hadi sınıfa.
Aa bu çocuklar diyor.
Haberini olun.
He tamam. Yok. Ha beyaz <laughs> vermesin. Hadi gelin.
Nereye gidiyoruz Sema?
Hayır öğretmen yanında ya. Öğretmenim.
Ne?
Hangi sınıf?
Bu ne?
Çocuklar şu.
Bu mu? Yok.
Gelin. Hayır o değil. O dörtler sınıfı.
Oo.
Dörtlermiş burası.
Beni takip et. Orası üçler sınıfı. Gel orada değil.
Biz ikiye gidiyoruz ama burası niye birler sınıfı yok? Herhalde anaokulu birinci sınıf.
Hayır.
<laughs>
Gel gitme oraya biraz.
Anaokulu birinci sınıf.
Şu en oradaki dörtler sınıfı bu.
Ya ben sana konuş.
Bu ikinci sınıf.
Arkadaşlar öğretmenimiz daha konuşmuyor.
İkinci sınıf.
<laughs> O da sana konuşuyor.
İkinci sınıf bura. Hadi çocuklar sınıfa.
Öğretmenim senden öğretmen. Aa neresi öğretmenim?
Ne?
Küçük.
Oturur musun?
Oturamam.
<laughs>
15'i 20 geçe okuldan çıkıyorsunuz.
Tamam arkadaş.
Şimdi çocuklar size bir
Şu an çok erken.
Evet saat 7.
çarpı işlemi söyleyeceğim.
Saat 7'de geliyoruz zaten. Bak saat 8 oldu.
Merhaba çocuklar.
Ders başladı.
Şimdi merhaba çocuklar. Şimdi
Merhaba çocuklar. Şimdi merhaba çocuklar. Şimdi.
biz çarpma öğreneceğiz.
<laughs> Çarpma çarpma. Evet.
Ben şu an arabayı tamire götürdüm.
Öğretmenim ben çarpmayı 100'den 0'a kadar biliyorum.
Peki 10.000 kere 10 milyon.
Şimdi
He.
Sen bil bakayım.
De.
45
45. Ne alaka?
çarpı
Üstünde durdum.
45 çarpı.
1 1 1.
Tamamdır. Tamirimizi de yaptık.
Oha!
Hadi.
Bir dakika. Tamam.
15.300 bin lira mı? Oğlum ne yaptık ki?
1.
Senin sesin ne?
Havada duyuyor mu?
Ana bu servisin sesi daha duyuluyor. Siren kafa.
Berat tahtaya. Bunu çöz.
Hocam şöyle soracağım.
<laughs>
Oğlum bu kadar para ne be?
Bunu çöz.
Dur şu benzine gideyim.
Hani bana diyordun ya, ne oldu Berat?
Berat çöz.
<laughs>
Kaç yapar?
Ya ismimizi söylemeyin be.
45 çarpı.
Hocam durun, kitabı bırakacağım.
Hadi.
Yazamıyorum hocam.
Bak sınavda 0 alırsın he.
Ha sınıftan sıfır alırsın.
Oldu mu? Geçirli olmadı.
<laughs>
Tekrardan.
Bu Berat da ne kadar.
Kaç yapar?
Hocam bakın.
Öğretmenim herhalde Ayşe hasta. Ayşe niye gelmemiş?
Ayşe mi?
Canı iste.
Ha Büşra da yok. Büşra yakında gelir ama Büşra geleceğim demişti.
Hocam olmuyor. Hocam tahta bozdu.
Büşra da gelmedi. Ayşe de gelmedi.
Berat.
Hocam tahta bozdu.
Vallahi buraya ben oturdum.
Berat yerine otur.
Hadi git. Hadi ortadasın iyi.
Ama hocam yerimi kapmış.
Berat yerine otur.
Hocam bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne.
Ya otur şuraya, sınıftan 0 alırsın.
Ama burası benim yerimde.
Yo benim yerimde.
Benim de aslında benim
Aferin. Oturmuyor.
Şimdi
ismim yazıyordu orada gıcık.
merhaba çocuklar.
Burada Berat yazıyor.
Yalan.
Orta.
Berat.
5000 kere merhaba.
Abone olun, abone olun, abone olun. Sen.
Şimdi sınıfımıza bir tane bir kız gelecek ama yeni kız.
Köpek su. Resmen servisçinin sesi daha bir köpek tükürüyor herhalde.
Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Ha buradan duyuluyor.
Nerede?
Şu çocuklara bir bakalım.
Hadi bugün bedene çıkıyoruz.
Sen müdür müsün? Müdürsün.
Hocam hadi. Hocam hadi. Hadi çıkalım. Hadi ben gidiyorum da beni. Bay bay.
Hadi.
Arkama sıra alın. Arkama sıra al.
Hocam ben çıktım.
Niye senin götün içine mi gideceğiz?
<laughs> Hadi dışarı.
Sıra olacağız. Hayır hayır burası dışarı.
Dışarı. Hadi futbol.
Wow.
Hadi beden. Ben gidiyorum.
Berat'ı ben almaya geliyorum.
Çocuklar ben müdür odasına gidiyorum.
Annesi istemiş.
Akşam olmuş, biz niye buradayız? Doğru saat 15'te çıkmıyor muyuz?
Evet. Saat 25'te çıkıyorsunuz çocuklar.
Oha! 15'te çıkıyoruz, yalan söyleme. 11 saat.
Sema abla annen geldi. Annen geldi.
Abla, ben abla mıyım öğretmenim?
Kız
Berat neredesin be?
çocuğum.
K K K. Ya demeyi mi?
Çocuğum annen geldi.
Nerede?
Ya gelmedi.
3.
Ben göremiyorum.
sınıftalar. 3. sınıftalar. İşte annem bu.
Burada mısınız?
Ya basketbol sahası.
Yapma.
Ha, neresi basketbol sahası?
Işığı kapattım.
Ha? Berat.
Oldu yer.
Ben bilmiyorum. Ha gördüm.
Amanin.
Çocuğum seni annen istiyor.
Annen geldi.
Şu an seni eve gideceğim. Bin servise hadi.
Ben de geleceğim.
Dışarıda servis.
Annen geldi, annen.
Hayır.
Ben de gel.
Annen geldi.
Berat'ı annesi istemiş.
Gel, gel çocuğum
Ben
Bindin mi
gel.
de annem istemiş, öyle diyor.
oğlum?
Annen geldi, annen,
Bindi.
Ama akşam oldu.
Bindin mi?
Saat 12, 13, 14, 15 ne kaldı?
Binemiyorum.
Gel.
Kucağıma gel. Ya kucağıma gel.
Öğretmenim ben de gideceğim.
Bindim bindim.
Kucağıma gel.
Ağlayayım bakalım, ben eve gidiyorum.
Ama ben de bineceğim.
Siz kalın.
Ama sizi de almaya geleceğim.
Bak annen. Annen.
Çıkmayın evden bir yere.
Annen.
Geldin
Saat daha 10.
Evden bir yere mi çıkmıyorum?
çocuğum, hadi.
Biz, burası okul değil mi?
Çocuğum beni takip et annen.
Hay, okuldan niye çıkma? Hadi oğlum. İnebilirsin.
Hocam ben fakirlik.
Vaşak di.
Evimin kapısı kilitli.
Vaşak.
Anahtar bende değil.
İyi bu iyi.
Hocam sizin...
Bu arada sabah olacak. Ben hala şey yapıyorum.
Hocam ben sizin serbest.
Annen geldi annen.
Sabah olacak. Saat 1 olmuş. Ben niye hala buradayım?
Görüşürüz çocuklar.
Saat. Ya Beyza sen nereye?
Sen gitme anne.
Saat 12 geçmiyor ki. Saat 1 oldu.
Çocuğum annen annen.
Tamam.
Ya artık 15 oldu.
3.30. Yani burası ya 15.30
Saat 3'te.
Kızım mı?
olacak ya da 3.30 olacak.
Arabaya bin.
Hayır ya ben kendim.
Bak bak.
Şu an saat 13.30.
Tamam. Hani var gösterdiğim yer.
Ay şuraya araba yazdım.
Hadi gel.
Ya ben sıkıldım.
Ya servise binmeyin. Daha servis zamanı gelmedi. Gitsene gitsene okuldan.
Bari de okula gideyim de bu deliler ne yapıyor bakalım.
Çocuklar ben gidiyorum.
Kendin gidemezsin çocuğum.
Anne arabayla okul dışına girmiş. Öğretmen arabayla kafayı yer.
Gel çocuğum gel.
Herkes gelsin. Arabayla okul dışına giriyoruz.
Bana ne?
Ablacığım şimdi siz sınıftasınız.
Bak.
Araba silinmiyor.
Bakın ben de koyacağım.
Ben geldim.
Araba silindi mi abla?
Bir dakika.
Sen niye yürüyorsun Sema?
Ben yürümüyorum.
Olduğun yerde hayvan gibi koşuyorsun.
<laughs> Yo yapmıyorum.
Ablacığım şimdi ben...
Aha durdun.
<laughs>
Yo ben şu anda başka bir yerde. Sen koşuyorsun yerinde.
Ya.
Heh, sen.
Ben okulun çatısına çıkacağım.
Ben de. Okulu mahvedin.
Ya Allah aşkına siz okulculuk mu oynuyoruz? Şey giderim bak.
İşe yarıyor. Ne işe yarıyor?
Bir dakika. Ha, bu serviste.
Ben gerçekten değil ki.
Ay servise geldim.
Tamam. Video çekiyoruz ama Berat.
Hay senin beynin.
Ben aniden geliyorum.
Bir dakika. Ay Berat ne yapıyorsun? Berat.
Aniden geliyorum ben, tamam mı?
Berat kovaladı. O topu senin ağzına sokayım bak.
Hemen birisi alo 112 çabuk gelin diyor, ben hemen geliyorum.
Bak o topu senin
Aşağıda bekliyorum.
Ne zaman başlatacağım?
ağzına sokarım başladı.
Aşağıda bekliyorum bak Berat.
Başlamış. O zaman bismillah.
Yapma.
<laughs> Geber.
Köpek soyu.
Hadi. Hadi.
Canım acıyor. Şimdi şu anda canım acımasaydı sana bir tekme koyardım.
Ya hadi hadi beni çağırın. 112 çabuk gelin.
Arasana! Arasana! Berat ambulansı.
112 çabuk. Çabuk acil durum çabuk gelin de.
Köpek soyu seni.
Aramayacağım.
Ya biraz.
Aramayacağım hatta olay yerinden.
Olan bana oluyor ama. Polis.
Ambulans! Şimdi canım acımasaydı yen gelecek.
Görüşürüz. Ben olay elinden kaçar.
Gel buraya. Gel.
İyi misin küçük kız?
Beni tezgah'a alsana köpek soyusu.
Neyse ben gideyim, benim işim yok burada. <laughs>
Doktor sen de bir iş bil ya.
Ne oldu?
Küçük kız iyi misin?
Çok mu yaralı?
Geberim.
Çabuk hastaneye gidin. Ben de hastaneye gidiyorum.
Hey!
Çabuk hastaneye, acil yaralı.
Şuraya.
Ben de geldim.
Şuraya.
Ben
Köpek soyu seni.
Çabuk hastaneye gidiyoruz.
Ya ben bineceğim oraya doktor.
Polis.
Ya!
Ya Berat.
Ben bineceğim.
Ben bineceğim köpek soyu.
Hastane çabuk. 45-46. Öyle bir şey var ki oğlum.
Ambulans! Tam biliyordum.
45-46 diyor, ondan sonra diyor.
Berat'ın üstüne.
Arka sokaklarda hele ki.
Tamam bin arkaya.
45-46 çabuk acil yaralı hastaneye. Hastaneye yetiştirilmesi gerek.
Ya binemiyorum ben niye?
Ya Berat.
Bu arada acil yaralı değil ya.
Ha bindim.
Ben de oturabilirim, ne yapayım?
Polis arıyor ya. Ya Berat.
Ben de oturakta otururum. Boş ver, arabaya silme.
Bana ne, bana ne.
Ben de sıkarım.
Hadi ya çabuk. Sizi bekliyorum hastanede. 45-46 acil ambulansa gerek var.
Bu arada acil değil, ben oturakta oturuyorum. O kadar acil bir şey değil. Sadece kafamdan bir kan geliyor, o kadar.
Görmüyor musun?
Ben de sıkıyorum.
Hadi gelin.
Çok canım acıyor. Sana tekme koyarım da şimdi şey.
Sizi bekliyorum oğlum.
Geliyor ambulans gidiyor. Sen hastasın değil mi? Hasta. Beyninden hastasın sen. Beyninden hastasın sen. Berat beyninden hasta.
Gitmiyor.
Allah aşkına siz nereden geliyorsunuz?
Ben öne koltuğu arkadan.
Senin ben gelme yerine. Daha yeni geliyor ya.
<laughs>
Yok.
Bir ambulans çabuk gider.
Haydi haydi.
Aynen çok hızlı gidiyor.
Hızını arttır arttır.
<laughs> Ambulans değil ki, köpek arabası.
Arttır hızını komple.
Anca el...
Aha. Sonunda bana niye çarpıyor? Ehliyetsiz. Ehliyet kasaptan mı aldın be?
<laughs> Bir dakika dur şunu ya. Dur.
Tamam.
Kapıyı açmana gerek yok, ben çıktım.
Sen diğer. Polis, polis.
Polis bey onu tutukla. Bak.
Küçük kız nerede? Kız.
Yokum ben.
Allah. Nasıl gidiyor?
Ben hastanenin içindeyim.
Ya bin ya. Ya bin.
İlacımı alayım da şuradan.
Niye yatıyorsun oğlum?
Ya ama ya.
Yatma yeri mi?
O zaman oyna.
Neyse dur ben de yatayım oğlum.
Rahat abi rahat.
Oynamam be. Bu ne biçim oyun
Çok rahat.
Ben Steve var bende.
ya? Ablam
<laughs> Polis! Buraya gel.
Gel be.
Ya arabama birileri bindi.
Çok iyi anlaşıyoruz.
<laughs>
Ya inin arabamdan şerefsizler.
Aa, babamın ismi şerefsiz diyor ya.
Çok iyi anlaşıyoruz biz burada kesinlikle Semo'yla.
Hiç iyi anlaşmıyoruz.
Nereden geliyor bu ses?
Bu kim? Estetik yapmış herhalde bu kız.
Ne oluyor? Parti mi veriyoruz?
Ben bu ilacı yiyip düzelirim ki.
Nereden geliyor?
Ben şu ilacı yiyorum.
Evden. <laughs>
Bekleyin, ilacı yiyeceğim. Şurada.
Kimden geliyor?
Nyam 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 nyam.
Oyundan geliyor.
Ha baba silah sıkıyorlar.
Ya of ya.
<laughs>
Bekle siz şimdi köpek sonra.
Neren? Rahatsız ediyor.
Bak kıskan, benim ne güzel silahlarım var bak. Birisi böyle.
Bu ne?
Birisi böyle.
Pompalarım seni oğlum. Bak birisi de böyle.
Birisi böyle.
Dürbünlü oğlum, dürbünlü.
Birisi, hayır, benimki daha güzel. Birisi böyle. Birisi böyle.
Sen bunları nereden buldun?
Birisi böyle.
Nerede buldun?
Birisi böyle.
Ya nereden buldun?
<laughs>
288 ne anlama geliyor? Ya 280.